Herkese günaydın. Vlog çekiyorum çünkü Antalya'daki en güzel yerlerden biri olan ve Türkiye'nin Disneyland olarak adlandırılan The Land of Legend'e gidiyoruz. Burada Magnum Store da varmış. Buraya gelmek için The Land of Legends'in internet sitesine girip hangi gün hangi etkinlikler var görebilirsiniz ve giriş tamamen ücretsiz. Aa, ışıklarını yakmışlar. Güzel görünüyor. Şimdi şu karşıdaki ışıklı alana gideceğiz. Çünkü orada fotoğraf daha güzel çıkıyor. Çok güzel. Sanki tam böyle yılbaşı ruhunu yaşayabileceğiniz bir yer. Gerçekten çok sevdim. Böyle sağda solda alışveriş. Işıklandırmaları çok güzel yapmışlar. Burada böyle bir Venedik'e benzetmeye çalışmışlar gibi tahmin ettim. Sandalla binebiliyorsunuz. Sanırım ücretli ama ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar burası aslında Antalya'daki yedi yıldızlı bir otel. E, kameraya <laughs> hep yanlış bakıyorum. Çok büyük su parkı da var ama oralar ücretli ve yazda açılıyor. Sadece shopping kısmı, yani alışveriş kısmı ücretsiz ve dışarıdan otel müşterisi de olmadan giriş yapabiliyorsunuz. Su gösterileri yapılıyor. İnsanlar burada oturup onu izleyebiliyorlar. Su gösterileri başladı. Ama kimse izlemiyor. Şurası çok güzel değil mi ya? Şurada oturup hep izleyebilirim. Şey yok mu Ceren? Çok fazla yabancı var. Resmen hiç Türk yok. Türkçe konuşan insan yok. Buralar böyle kafe tarzı. Canlı piyano gösterisi var burada.